Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Ben annemi doktora götürüyorum, göz doktoruna. Yeni gözlük lazım. Bu da kaynanamın paketi. Onu göndereceğim. Kadıncağız kaç haftadır bekliyor paketin, ilaçları var içinde. Acil gitmesi lazım. Sadece paketleri verip annemi doktora götürüp gelecektim aslında bakın. Hemen alışverişe daldım yine. Eve gidince bakarız bakalım içinde neler varmış. İki saat sonra eve geldim. Doktor anneme gö- yeni gözlük lazım değil dedi. Çünkü gözleri çok güzel düzelmiş dedi. Kayma falan yok. Artık çift görmüyorum diyor annem. Çok az bir bulanıklık var diyor. Gözleri kötüleşmemiş. Onun için böyle içim rahatladı. Seneye bir daha kontrola gelsin bir şey olmazsa dedi. Şimdi bir alışverişlerime bakalım. Neler almışım ben yine. Norma'dan domates aldım. Bir buçuk kilosu üç euro. Sizde böyle paket hastalığı var mı? Yani böyle paketi bir şeyin güzel olunca böyle e, içindeki de muhakkak güzeldir diye güzelliğine aldanıyor musunuz? Ben de pakette aldım. Halbuki boşta olanlar kilosu bir kırk dokuzdu. Ama dedim bir de bunu deneyeyim. Belki biraz daha lezzetlidir bunun içindeki domatesler. Devam edelim. Türk bakkalına gittim. Her zamanki gibi peynirimi, taze peynirimi aldım. Domates salçası aldım. Ucuzluktaymış. Nohut, haşlanmış nohut. Bizde nohutu kimse yemiyor. Bir ben yiyorum. Onun için haşlanmış kendime aldım birazcık. Bu salamı çok seviyorum. İlk çıkan salamlardan Ege Türk'ün. O dilim salamlardan değil. Onu da kendime aldım. Biber salçası aldım. Sucuk aldım. Pide, tost ekmeği, sigara böreklik yufka. Robert çok seviyor. En sevdiği böreklerden, yani Türk şeylerinden, hamur işlerinden biri. Böyle fırın peyniri aldım. Fırına koyup eritiyorsun. Sonra böyle bandıra bandıra yiyorsun. Pideyle yerim dedim. Canım istedi. Bu küçük domateslerden aldım. Kahvaltılık böyle yanında yemek için. Yağ. Gene yağ, buta. Bu daha güzel sürülüyor. Onun için bunu alıyorum arada böyle çocuklara sabah sürmek için. Kaşar peyniri ve anneme masa örtüsü aldım. Anneme masa örtüsü almazsan kendi gidip almıyor da, bulamıyor da, bilemiyor da rengini. Dedim bu sefer ben alayım gene. Ucuzlamış. Hem N K D'de yüzde yirmi ucuzluk vardı bugün. Yarın da geçerliymiş daha. beş doksan dokuzdu. yüzde yirmi, bir yirmi düşüyor altı eurodan. Etti dört seksen. Şu süslerden aldım. Biraz değişik dekore yaparım diye. yüzde yirmi ucuzluk olunca beş, dört doksan dokuz, beş euro, şu sekiz euroydu. Yine biraz fark ediyor. Alışverişim bunlar arkadaşlar. Ben eve geldim. Benim kocam evde yok. Benim kocam kendi bir şey ısmarlamış. Yurt dışından ısmarlamış. O da gümrükte. E, gümrükte gelip kendin alıyorsun. Yani gümrük vergi alıyorlar yurt dışından gelince. Aldığı şey de on beş yirmi euroluk bir şey herhalde diyordu. İşte olacak oldum oluyor. Onu almaya gitti herhalde. Evde yok. Aa, asıl neyi unuttum. Bakın daha ne aldım. Bu Lancome'un yüz, e, cilt temizleme suyu var ya. Bunu bir kere daha göstermiştim. Benim çok hoşuma gitti. Cildime de çok iyi geldi. Ve bitti. Tekrar aldım. Normal fiyatı yirmi üç doksan beş, yirmi dört euro. yüzde otuz indirimle aldım. Oradan alışveriş yaptığım zaman hep böyle parfümler veriyorlar küçük denemek için. Bu sefer Goldea Bu neymiş? Hiç denemedim daha mesela. Bunu verdiler. Chanel. Ben Chanel'in kokusunu pek sevmiyorum niyeyse. Pek Chanel'ci değilim ben başkaları gibi. Bazıları Chanel'e çok bayılıyor. Bu da Chanel. Bu orijinal Chanel. Number five. Bu da bir başka Chanel. Başka koku herhalde. Neyse. Bir de böyle küçük el kremi var bunun içinde. Bir de sabun var. Yılbaşı diye. Bundan hediye koymuşlar içine. Evet, alışveriş bu kadar. Şimdi gideyim videomu bir e, yükleyeyim. Zamanında gelsin. Ondan sonra devam. Dedi ki resimlerini asıvereyim mi bugün? Ben de dedim as. Kendiliğinden dedi ya, artık can istedi yapar. O şimdiki video montajlaması lazım yukarıda. O video montajlayana kadar ben de resimleri çerçevelerine koyacağım. Bakın böyle çerçeveler geliyor. Resimleri böyle ayrı geliyor. Sonra böyle içine koyuyorsun artık. Sadece şunu söyleyeyim. Buradan resim sipariş verirseniz ucuzlamadan almayın. Ucuzlamadan alırsanız bu size çok pahalı. Baba diyor ki bu resmi diyor baskısı <laughs> belki yirmi senttir diyor ama ben aldım e, dört euroya herhalde. Ucuzlamış hal dört euro. Yani ucuzlamayınca daha da pahalı. Onun için ben size buradan küçük bir şey vereyim. Haberiniz olsun yani. Şimdi hemen siteye girip de ay bu resimler çok pahalı veya ay hemen alayım çok güzel demeyin yani. O kadar da yani çok böyle şey değil yani dışarıda da bulunur bunlar. Ama tabii böyle bu siteden sipariş verince her şeyini uygun hemen buluyorsun. Ayrı ayrı aramıyorsun. Ucuzlayınca böyle ben sipariş verdim. Camında da böyle şey var. Plastik geçirmişler çizilmesin diye. Onu da ayrı çıkarman gerekiyor. Ben de böyle şeyleri hiç sevmem. İnce işleri. Robert aslında bana bunu güvenmezdi pek ama nasıl güvendi de gitti bilmiyorum. Kaç defa tembihledi ama. Aman dikkat et. Aman şurasına dikkat et. Aman yamuk yapma. Resimleri kırmadan, çizmeden hazırladım buraya. Bunlar mutfağınkiler. Aslında değiştirebilirim. Sadece şurada mutfak yazdığı için bunu buraya asamam. Bakalım nasıl olacak. Benim kızım yine marfetleniyor. Ne yapıyorsun kız sen?
Araba yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Araba.
Araba mı?
Bence sen araba yapacağına kalksan, şuraları bir güzel toplasan, anneye yardım etsen, şu halimize bak ya. Neden?
Aa, oynayacağım.
Oynayacaksın. Kira da demin korkuyordu pıt pıt yapınca ben. Bu plastiklerle şimdi korkmuyor. Cihan gelip ortalığı karıştırırsa.
Gel. Geç. Come on.
Çocuğum senin işin gücün yok da köpeği mi azıtıyorsun robot gibi?
Baksana nasıl hopluyor ha.
Biliyoruz hopladığını, evet.
Gel.
Mileyim rahatsız oluyormuş burada resim yaparken. Bakışa bak.
Her araba oluyor.
Hop.
Araba oluyor tabii, araba oluyor. Rahatsız oluyorsun dedim yani. Cihan'ım yapma ya. Wow, hem salak hem solak. <laughs> Miley çok yaşa Cihan. Hem salak hem solak mısın kız sen?
Ama küçük mü o?
He? Aha, o ince yazıyor biraz.
Ama o da.
Bilmem, biri daha ince yazıyor gibi.
Verme. Nein, verme. Bak. Çok kötüsün. Çok.
Anne.
Was ist das?
Güzel mi Kira? Ha? Yakaladı götürüyor. Biz biraz önce Alman kanalımızda canlı yayındaydık. Yarım saat kırk beş dakika. Miley hala kartonunun başında. Bir türlü bitiremedi çocuğum. Kızım, bu karton böyle duracak mı burada?
Hı? Ja.
Atabilir miyim bunu yarın?
Nein, bu benim arabam.
Ne yapacağım ben onu burada oturma odasında?
Ondan, ondan Türkiye süreceğim.
Ondan Türkiye'ye sürecekmiş beni bizim kızım. O benim güzel kızım. Bizi Türkiye'ye götürecekmiş. Seneye Türkiye'ye gidiyor muyuz Miley?
Bilmiyorum.
Bilmiyor mu? Bilmiyor. Tabii annesi karar verecek. Kedicik. Sen ne istiyorsun kedicik?
Sen gelince ben de gideceğim.
Ben gidersem sen de gideceksin tabii ki. Silas. Silas. Benim kedilerim kamerayı hiç sevmiyor. Bakın. Kamera geldi mi gıcık oluyor. Hemen kaçıyorlar. Hı? Kedim, köpeğim, kedilerim diyorum. Kedim. Smokey'miz ne zamandır eve gelmiyor maalesef. Komşular besliyor herhalde, komşular. Aman iyi olsun da. Geçen yorumlar gelmiş Kira onu iki günde parçalar diye. Bakın hakikaten iki günde parçaladı. Biliyorduk zaten bu kaçıncı böyle oyuncağı böyle. Lan lan. Bakın. <laughs> Delik deşik etmiş, yazık. Yazık lan, yazık. He? Bak. Kedi de geldi.
Silas.
Smokey olsa girerdi. Silas girmez.
Warte, ich kann ja mal rein. Ay, anne gözünü.
Gördün mü? Öpücük verdi. Öpücük. Mileyim, bu senin için araban mı?
Bak.
Kızım sen bu ara... Ay direksiyonuna bak. Sen bu arabayla var ya. Oo, kaç ay sonra Türkiye'ye varırsın. Bu araba senin ayaklarınla mı gidiyor böyle? <laughs> Benim akıllı kızım.
Ja.
Kendi kendine oyunlar çıkartır böyle.
O da şimdi.
Bu ne? Aynaları mı?
Evet, bakın.
Ha, buraya aynalarını yapacak daha.
Also.
Aferin sana.
Hmm.
Nereye yapacaksın?
Bir.
Aynasız olmaz değil mi? Arkanı görmen lazım.
Evet, e, onu mu yaptık, onu mu?
Bilmem hangini yapacaksın.
Onu mu? Onu mu? Bence onu. Bak bir de bu da benim map'im. Bir de benim klibam yok.
Ha.
Bitti benim.
Tutkal.
Tutkalım bitmiş.
Ah, ama ben yukarıda gördüm.
Yukarıdan bul da gel. Kış günleri de çocuklar için çok zor oluyor ya. Dışarı çıkamıyorlar. Havalar erken kararıyor. Böyle evin içinde işte kendi kendine bir şeyler çıkartıyor, oyunlar çıkartıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben de kızmıyorum. Bırakıyorum artık yapsın. Aman ev değil mi? Toplanır. Atarız sonra. Yarın sabah toplarız. Robert bugün yukarıda benim, bizim düğün videomuzu montajladı. on iki senelik <laughs> eski bir düğün videomuzu diyeyim yani. Eski on iki sene önce bir arkadaş çek, çekim yaptıydı. Biz profesyonel çekim yaptırmadık düğünümüzde. Gerek yok dedik. İşte öyle normal bir küçük kamerayla çek dedik. Yeter, hani bize hatıra kalacak dedik. Tabii onun da kalitesi şimdiki gibi değil. Şimdiki kameralar gibi değil. Tabii o zamanlar e, profesyonel e, kameracı, videocu getirdiği zaman güzel çekim yapıyorlardı ama biz getirmediğimiz için. Ama bize yetiyor. Arada böyle bakıyoruz. Ne diyeyim, üç senede bir, dört senede bir belki. Yani iki defa, üç defa anca bakmışımdır, bakmamışımdır. Resimlere daha çok bakıyorum da arada böyle aklıma geldikçe veya aklımıza geldikçe. Yani o videoyu sizler için inşallah buraya bu kanalıma da koyacağım. Sizler de bakabilirsiniz. Bakalım Aynur o zamanlar on iki sene önce nasılmışmış. Yani benim fark ettiğim bir şey var. Robot çok değişmiş sanki. Daha zayıfmışmış. Şimdi daha biraz daha böyle ne bileyim daha iri yarı olmuş gibi. Ne bileyim işte kilo aldı tabii ki herhalde.
Ja, okay.
Bilmiyorum. Ama e, yani ben de o zamanlar biraz daha mı topluymuşum yoksa yüzüm mü daha topluymuş? İnsan tabii yaşlanınca biraz daha çöküyor böyle. Yani fark var muhakkak. Çok önemli bir konu daha. Bana Facebook'tan, Alman kanalımızın Facebook'undan, Family Fun'dan veya Mileys Welt'ten e, birkaç kişi yazıyor. Ben e, yazanlara cevap vermeye çalışıyorum. Selamlarını alıyorum, selam gönderiyorum gördüğüm zaman. Bazen e, mesajlar o kadar çok doluyor ki yani hangini okudum, hangini okumadım karıştırıyorum, altlara gidiyor, göremiyorum, görmediklerim oluyor. Birkaç kere e, bir bayan burada benim takipçim, YouTube'dan da takipçim. Demek ki Family Fun'dan da takip ediyor, bilemeyeceğim. Bana yazdı, ben de cevap verdim. Kendisi biraz rahatsızmış, hastaymış. Sonra vakit bulamadım, yazamadığım günler oldu. Çok sinirlendi ben yazmıyorum diye.
Anne tutuyor.
Tutuyor mu? Tamam.
Bak.
Hı hı. Aferin sana. İşte sen YouTube'da göründüğün gibi değilsin, iki yüzlüsün, YouTube'da çok iyi görünüyorsun, burada bana yazmıyorsun, ne var sanki benimle yazışsan, ne var sanki benim derdime derman olsan, işte sen yazınca ben daha iyi oluyorum. Güzel kardeşlerim, güzel takipçilerim, beni de anlayın. Ben tabii ki sizin derdinize derman olmak isterim. Tabii ki size cevap yazmak isterim. Bir kişi olsa, iki kişi olsa, üç kişi olsa veya on kişi olsa. Alman kanalımızda, Miley'in kanalıyla beraber bir milyon abonemiz var. Family Fun'da. Bize günde kaç tane mesaj geliyor biliyor musunuz? Ben okuduğum mesajları bile birbirine karıştırıyorum. Ya ne olur yani böyle beni kötü göstermeyin. İşte e, neymiş e, ben herkese yazacağım, bir daha gurbetçi anneye bakmayın. O göründüğü gibi değil. İki yüzü var, işte bana buradan cevap bile vermiyor. Benimle yazışmıyor bile.
Bakın işte böyle şeyleri kafama takmayayım diyorum. Anlatmayayım diyorum ama kendisi bir de rahatsızım, hastayım deyince kaç gündür artık bu konuyu böyle kafamda çeviriyorum. Acaba kötü bir şey mi yaptım? Acaba ben bu kadına kötülük mü yaptım? Acaba keşke yazsaydım. Ondan sonra mesajları bir ara karışmış, araya bulamadım. İsmini, kim olduğunu bulamadım. Çevirdim çevirdim bulamadım. Kayboldu arada. Böyle şeyler yazınca ben kendimi böyle suçlu hissediyorum sanki ya. Halbuki aslı olmayan bir şey. Ben niye kötü olayım? Niye sizin derdinize derman olmak istemeyeyim? Sadece Gurbetci Anne kanalım olsa, Instagram'daki gibi iki bin kişi olsa bizi takip eden, o zaman muhakkak bir şeyini bulurum yani. Mesajları kaybetmem, geri bulabilirim. Mesela buradan, onu da buradan söylemeden geçemeyeceğim. Çok önemli. Onu da bulayım unutmadan bak. Şimdi aklıma geldi Instagram deyince. Mesajını çünkü okudum. Bana gelen mesajını ama maalesef daha cevap yazamadım. Ona daha cevabı yazacağım ama buradan ben tekrar bir söyleyeyim, bir bulayım. Bakın işte bulması çok kötü. iki bin abonem var ama hadi gel şimdik bul. Bak daha kabul etmemişim bile. Mesajını okumuşum, kabul etmemişim cevap vermediğim için. İşte ben diyorum ya, çok karıştırıyorum artık birbirine. Kimin nereden yazdığını, ne yazdığını bilemeyeceğim. Bu arkadaşımız, arkadaşımızın da YouTube kanalı var. Filizce Home, Filizce Home ismi. YouTube'da kanalı var. Beni Instagram'da da takip ediyor. Bu arkadaş beni YouTube'dan takip ediyor. Hatta benim e, videolarımın altında çoğunlukla mesaj yazıyor. Birkaç videosuna ben de bakmıştım. Bak işte siz diyorsunuz ya kanalından e, beni de takip et, benim kanalıma da bak diye. Ben öyle dediğiniz anda bir videonuza bakıyorum ama oturup da böyle saatlerce videoya bakmaya vak- vakit bulamıyorum yani. Hangi birinin? Ya dediğim gibi bir gurbetçi anne olsa o bile yani bayağı böyle şeyini aştı yani. Benim e, yetişebileceğim e, bir sınırı açtı, aştı. Onun için yani bu e, arkadaş Filizce Home kanalına bir bakın. O da güzel vloglar yapıyor. Türkiye'de yaşıyor zannedersem. Türkiye'den vlogları geliyor. Benim baktığım vlog Türkiye'dendi. Eğer arada kaynayan mesajlarınız varsa, bana gönderdiğiniz bir şeyler varsa lütfen kusuruma bakmayın yani. Buradan yani özür diliyorum. İsteyerek kesinlikle yapmıyorum böyle şeyleri. Hani siz yazıyorsunuz ya videolarımın altına mesaj, Aynur'cum sen kendini ille böyle ifade etmene gerek yok. Herkese, herkese hesap vermene gerek yok falan diye. Bu hesap vermek değil yani, ben kendimi böyle daha iyi hissediyorum o zaman. Buradan kendimi ifade etmiş oluyorum. Sizlere anlatmış oluyorum ki o zaman diyorum ki oh be, ben takipçilerime anlattım. Belki anlıyorlardır ama anlatmasam o zaman içimde kalacak. Diyeceğim ki acaba ne düşünüyorlar benim hakkımda. Onun için yani buradan böyle şeyleri söylüyorum sizler için. Mileyim, sen bugün benimle mi yatıyorsun, babanla mı yatıyorsun?
Ya. Senden.
<laughs> Biliyordum benden. Babasına temin diyor ki, babası diyor ki ben gene koltukta mı yatacağım bugün? Diyor ki bir düşünmem lazım. Cumar senden yatsa, bu annemden yatsam cumartesi mi? Geçenlerde e, korktu, yukarıya geldi. Korkmuş rüyasında mı ne? Benim yanımda yattı. Ama bu sefer benim yanıma o kadar yanıma yaklaştı ki babasının tarafı boş kaldı. Babası bizle beraber yatabildi. Ama normalde babasının tarafına yatıyor. Ben de kendi tarafına, babamıza yer kalmıyor yani. Evet arkadaşlar. Bugünlük günlük vlogum da bu kadar olsun. Bu cumartesi vlogu özel bir vlog yine. Aslında cumartesi vloglarım gelmiyor. Ama umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Ama beğendim tuşuna basınca ben para kazanmıyorum. Birkaç arkadaş da geçen yorum öyle yazmış. Beğendim tuşuna bastığınız zaman ben biliyorum ki şu kadar kişi benim videomu beğeniyor, şu kadar kişi benim videomu beğenmiyor. Yani videom belki daha çok gösterime giriyor o zaman. <laughs> Bu yani fark burada. Ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone niye oluyorsunuz? Videolarımı kaçırmıyorsunuz. Size bildirimler geliyor. Onun için de abone oluyoruz. Evet, bir dahaki vlogumda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.